Arkadaşlar, bugünkü konumuz Hoşseven hermetik soba. Elimizde iki tane soba var. Şimdi birisi problemli. Şimdi bunu ilk başta açacağız. Bu sağlam olan. Şimdi bu pilot bölümüne şu işareti getirip burada 10 saniye şöyle içeriye doğru bastıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra şuradan ateşleme, pilot ateşleme düğmesine basacağız. Ve yandı. Şimdi yine 10 saniye duracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi buraya bıraktığımızda hala burada şu anda pilot bölgesi yanmakta. Burada düğme sol tarafa doğru yanar. Şimdi birinci kademeye getirdim. İkinci de almadı. Üçüncü de aldı. Şimdi üçüncü de çalıştı. Bu soba tam verimli olarak çalışıyor. Yani 3'te mesela aldı. Bütün 4, 5, 6, 7. Yani bu 4'te bile burası yaklaşık 17 metrekare yer. Yani rahatça ısıtıyor. Ama en normal şey 5'te. Şimdi sol tarafa doğru açıyoruz. Sağ tarafa doğru da bak böyle arkadaşlar, sağ tarafa doğru yani 3, 2, 1, ondan sonra döndürüyoruz. Şu pilot bölümüne ateşleme işaretinin hemen geçince bir ses duyacaksınız. Hah, böyle ve şu anda kapandı. Arkadaşlar, bu da ikinci sobamız. Problemli bir soba. Yeni takılmasına rağmen bunun şu valfi değiştirildi komple. Çünkü bu pilot bölgesi ateşlenirken diğer ana bölge de ateşleniyordu. Ondan dolayı servisçe değiştirildi. Zaten geçen ayın 27'sinde, yani Ocak ayının 27'sinde bu devreye sokuldu iki soba. Şimdi bununla ilgili şu anda yine problem var. Şu anda kapalı konumda. Şimdi biz şu pilot ateşleme hani şuradaki şekle getirip şurada şöyle 10 saniye basacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuradaki düğmeye, pilot düğmesine basıyoruz ve yandı. Şimdi yine bekleyeceğiz 10 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bıraktığımızda yine yanıyor orası şu anda. Burası yanıyor. Şimdi sola doğru açılır arkadaşlar bunlar. Bak. Birinci konuma getirdik. Yani bunun problemini şimdi arkadaşlar. Birinci hiç yanmadı. Bak. 2'de yanmadı. Bekliyoruz. Bak. 3'te yanmadı. 3'te yanmadı.
Bak ve bunun valfi yeni değiştirildi. Ve söylememize rağmen geldiler sağ olsunlar servis. Ayarını yaptık dedi ama yine bir verim alamadık. Şimdi 4'e geliyoruz. Bak yine yok. Hani diğer soba hemen 4'te çalışıyor. Ve bunun 7'si o 4'teki oradaki verimlilik diğer sobada bunun 7'sinde. Şimdi 4'te gel, hala alevlenmedi bak. Hani bak 5'e geldik yok. 6'da. 6'da şu anda yanıyor. Diğer tarafı görebiliyor musun?
Evet, görebiliyorum.
Ha, şu anda 6'da yanıyor. Yani sadece bunu biz 6 ve 7'de kullanıyoruz. Ve bunun 7'si diğerin 4'ü. Yani bak gelelim geriye bak ve 6'da. Bak 5'te sönüyor yani. Daha içerisi soğuk. Şu anda sadece pilot bölgesi yanıyor. Diğer ana yer yanmıyor. Yani 5'te tamamen kesiyor. Yani bu yine hatalı bir ürün. Yine bir servise e-mail olarak attık. İnşallah hayırlısı olur. Hem de aynı zamanda işte dediğim gibi arkadaşlar kullanması böyle bunun. Yani sola doğru açılıyor. Ha, sağa doğru. İyice zaten şu anda ana bölge kapalı. Sadece pilot yanıyor. Şimdi sağa doğru böyle yaptığımızda bak şöyle. Ha, pilot şeyine işaretine geliyor. Ateşleme işareti. Ondan sonra bak şu sıfır. Bak buraya geldiğinde tık bitti arkadaşlar. Yani tamamen söndü. Kullanımı da böyle arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel bir soba. Sadece böyle bir problem çıktı. O da olabilir. Kul yapısı. Kanalımdan herkese selamlar, saygılar.